Bu yıl sokağa çıkma yasağına denk gelen 10 Mayıs Anneler Günü için bakanlık bir genelge yayımladı. Yasak bu hafta sonu çiçek satıcılarını kapsamadı ama satışlarda değişiklik oldu.
Güllerin içinden canım, koşarak koşarak gel bana gel.
Eve teslim edeceğiz. Kimse buraya gelmeyecek.
Güller,
O güzel gözlerini canım, süzerek süzerek gel bana gel.
sarı laleler, papatyalar. Birbirinden güzel çiçekler 10 Mayıs Anneler Günü için hazırlanıyor.
Bu yıl Anneler Günü sokağa çıkma yasağına denk geldi ama bu yasak çiçekçileri kapsamadı.
Bakanlığın yayınladığı yeni genelgeye göre bu hafta sonu fırıncılar gibi çiçekçiler de yasaktan muaf oldu. 10 Mayıs Anneler Günü'nden bir gün önce çiçekçilerde büyük yoğunluk yaşandı.
Yoğunluk çok güzel. Bu sene bu beklediğimiz kadar iyi oldu. Yani sokağa çıkma yasağına göre iyi.
Anneler Günü'nün vazgeçilmez hediyesi çiçek satışı yapılıyor ama bu yıl ufak bir değişiklik var.
Anneler Günü'nde çiçek satışları dükkandan yapılmayacak, sipariş üzerine evlere teslim edilecek.
Uykulu gözlerle döndüm rüyamdan. Sana sarı laleler aldım çiçek pazarından.
Sokağa çıkma yasağı nedeniyle bu yıl satış yapmayacağını düşünen esnafınsa yüzü güldü.
Sevindirdi. Yine de herkesten Allah razı olsun. Çok güzel bir satışlar oldu. Beklemiyorduk bu konuda. Yani şimdi herkes telefonunu sipariş veriyor. İletişimle ulaşıyoruz.
Sen olmasan buralara gelemezdim ben. Sevemezdim bu şehri, anlamazdım dilinden. Sana sarı laleler aldım çiçek pazarından.